Ee, biz bu koronavirüs süreci başladığından beri öncelikle bu virüsün laboratuvar ortamında üretilmiş bir virüs olduğunu söyledik. Çünkü biz derken e, tabii ki tek kişi olarak söylemedik. Sizler de söylediniz ve bu alanda çalışma yapan bilim insanları da söyledi. Ama işte bu söyleyenlerin sesleri kısıldı. Bahsettin işte medyadan bahsettin, küresel medya. Maalesef yani bu bir algıyı oluşturabilmeniz için gerçekten çok iyi bir medyaya sahip olmanız gerekiyor. Yani Hitler'in en büyük özelliği neydi? Propagandayı çok iyi yapabilmesiydi. Ee, o şeyi propaganda bakanı Goebbels'ın bu işi çok iyi yapmasıydı. Dolayısıyla da sizin Amerikalarda bir laf vardır. Sizin ne yaptığınız değil ne söylediğiniz önemli. Yani siz yalanı iyi söylerseniz ve tekrarlarsanız o yalana birçok insanı inandırabilirsiniz. Koronavirüs süreci biraz esasında böyle. Ve bu işlere aksini söyleyenler, yani gerçeği söyleyenler maalesef bu süreçte tırnak içerisinde komplo teorisyeni olarak damgalandı. Bakın bu esasında bir strateji. Yani e, gerçeği söyleyen insanları e, tırnak içerisinde komplo teorisyeni diyerek esasında damgalamak, marjinalleştirmek ve itibarsızlaştırmak esasında bir F B I yöntemi. Çünkü koronavirüs ortaya çıkar çıkmaz F B i'nin önerisi buydu. Yani efendim işte aşı karşıtlarını ve koronavirüse inanmayan kişileri e, biz e, komplo teorisyeni, komplocu olarak niteleyip bu işten kurtulabiliriz diye öneri verdi Beyaz Saray'a. Şimdi bu bir yöntem. Yani mesela bugün Avrupa'da aşı karşıtlığı yapan kişilere, aşı karşıtlığı demeyelim de yani aşıya e, bilinmezlikleri nedeniyle karşı çıkan ve e, yeterince tartışmadığını, tartışılmadığını söyleyen insanlara hemen neonazi damgası vuruyorlar. Bizde de aşı karşıtı, tırnak içerisinde aşı karşıtı. Ben şahsım adıma hemen söyleyeyim ki ben aşı karşıtı değilim. Yani klasik aşı karşıtı falan değilim. Yani geçmişte birçok aşı olmuş, çiçek aşısı olmuş, tetanoz aşısı olmuş vesaire vesaire. Şimdi ama bunların hepsi on yılda, on beş yılda yapılmış ve bilimsel olarak hepsinin faydalı olduğu ve kesin sonuç verdiği bilimsel olarak kanıtlanmış, kanıtlar ortaya konulmuş, insanlar ikna edilmiş. Ama bu süreçte baktığınızda, yani koronavirüs sürecine baktığınızda özellikle yeni çıkmış bir aşının, yani m R N A aşılarından bahsediyorum, İçeriği tam olarak tartışılmamış. İnsanlar üzerinde yeni denenen bir teknoloji, karşıt fikirler tartışmadan, karşı karşıya getirmeden tek doğru olarak insanlara dayatılıyor. İşte bahsetmiş olduğunuz bu Mehmet Ceyhan da bunlardan birisi. Şimdi her akşam televizyonlara çıkıyor ve bir şeyler söylüyor. Yani söylediği her şeyin de mutlak doğru olduğuna inanıyor. Ve insanlar da öyle inanmasını istiyor. Şimdi o bahsetmiş olduğunuz, ben dergiye biraz atıf yapayım.
Bildiğiniz gibi bu koronavirüs ilk çıktığında bizim e, televizyona çıkan bilim insanları kendilerine ya bu virüs doğal olabilir, e, yapay olabilir mi diye sorulduğunda olur mu efendim ya virüs üretilmez. Kesinlikle virüs üretilmez dediler. Ya elbette şimdi orada öyle bir kurnazlık yaptılar ki tabii ki sıfırdan virüs üretilmez elbette ama bir virüse bir başka virüs ekleyerek hibrit virüs yapılabilir ama onu e, kurnazca bir kenara iterek virüs üretilemez diyor. Sorduğun zaman kardeşim sıfırdan virüs üretilmez. Ya bizim iddiamız zaten o değil. Sıfırdan virüs üretmediler ki. Bir olan bir virüse bir başka virüs ekleyerek yeni bir virüs ürettiler ki birazdan belgesini göstereceğim zaten. Şimdi işte Mehmet Ceyhan'a bu sorulduğunda hocam bu virüs üretilmiş olabilir mi? Kesinlikle olamaz çünkü dedi Lancet dergisinde bir bilimsel makale yayınlandı. Bu makalede bu virüsün doğal olduğu zaten açık ne şekilde bilimsel kanıtlar olarak ortaya konuldu dedi. Bahsettiği dergi göstereyim. O bilimsel makale değil, bir kişinin mektubu mektubu. Yani o kişiyle de ilgili çok enteresan bilgi vereceğim.
Ve o kişi de çok enteresan bir kişi, onu da söyleyelim.
Çok enteresan bir kişilik var. Bak bahsettiği yazı Mehmet Ceyhan'ın hani bilimsel makale dediği, virüsün doğal olduğunu gösteren bilimsel makale dediği şey esasında e, beş kişinin bir araya gelerek alel acele Lancet dergisine mektup yazıp ya bu virüs doğal demelerinden ibaret. Yani bilimsel falan değil, bilimsel makale değil, bilimsel kanıt hiç değil. Ama bunu bizim televizyon dünyamıza, bütün Türkiye'ye bu bilimsel makale olarak yutturdu. Şimdi onu göstereyim. Mesela on dokuz Şubat iki bin yirmide yayınlandı bu Lancet dergisindeki bir makale. Yani bahsetmiş olduğu Mehmet Ceyhan'ın İngilizcesinde, Türkçesinde aldım. Ve orada zaten diyor ki Çin'in kovid on dokuz ile mücadele eden bilim insanlarını, halk sağlığı profesyonellerini ve tıp uzmanlarını destekleyen açıklamamız diyor. <laughs> Yani bunu ya bu ülkeye bilimsel makale diye yutturdu yani Mehmet Ceyhan. Açık ne şekilde burada. Yani şimdi ben bakıyorum diyorum ki ya biz araştırmacılar, yani kusura bakmayın da hani araştırdığımızda insanları maalesef aptal yerine koyuyor bazı insanlar. Yani kimse kusura bakmasın ya bu artık çağ internet çağı. İnsanlar araştırıyor, soruşturuyor ama o televizyondaki bilim insanları öyle rahat yalan söylüyor ki nasıl olsa diyor bunlar araştırmaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Dolayısıyla şimdi bu bahsetmiş olduğum o kişiden de bahsedeyim. Yani Peter Daszak. Mesela bu Peter Daszak çok enteresan bir tip. Virüsün üretilmesine, nasıl üretildi falan istersen ondan başlayayım mesela.
Tabii tabii.
Şimdi daha eski başladılar. Biliyorsunuz iki bin üçten sonra SARS, SARS ve MERS virüsleri ortaya çıktı. Yani bu SARS-CoV ailesinden biri bunlar. Yani yedi aileden biri. SARS ve MERS-CoV. Şimdi MERS hastalıkları çıkınca sözde bilim insanları bu hastalıklara çare bulabilmek için uzun yıllardan beri araştırma yapıyorlar sözde. Araştırma yapıyorlar. Yani iki bin üç yılından beri koronavirüs ailesi üzerinde çalışıyorlar. Çalışabilirler, doğru. Bilim insanı ise çalışıp bir şeyler üretecekler. Ama bakıyorum on yedi yıl geçmiş.
Koronavirüsler üzerinde çalışıyorsunuz ama ne bir ilaç üretebilmişsiniz, ne bir şey e, aşı üretebilmişsiniz, ne de bir çare önerisinde bulunmuşsunuz. Ne yapmışsınız? İşlev kazanımı diye bir şey üzerinde çalışmışsınız. Yani işlev kazanımı demek bir virüse farklı anlamlar yükleyerek, farklı parçalar ekleyerek insanlar üzerinde efendim nasıl seyredecek? Şöyle virüs yapıyorlar, üretiyorlar. E, hibrit virüs. Neymiş efendim? Biz virüsleri daha bulaşıcı hale getiriyoruz ki insanlar üzerinde bakalım nasıl bir etki yapıyor da ona göre önlem alalım, çare bulalım. Halbuki bunlar düpedüz biyolojik silah üretiyor. Şimdi göstereceğim. Mesela bu bahsettiğim çalışmalara örnek olarak ve adını verdiğim Peter Daszak kim olduğunu birazdan, çok önemli bir isim çünkü her yerde karşımıza çıkıyor. Bu koronavirüs sürecini anlayabilmek için Peter Daszak'ı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Peter Daszak, kısaca şöyle bir e, özet geçeyim. E, İngiliz kökenli bir virolog, dünyaca ünlü bir virolog. Yıllardan beri e, koronavirüs ailesi üzerine çalışıyor ve e, çok iyi bir virolog, laboratuvar ortamlarını çok iyi biliyor. Dolayısıyla da Çinli bilim insanlarıyla birlikte çalışıyor. Başta Profesör Doktor Shi Zhengli. Shi Zhengli de bu koronavirüs sürecinde çok önemli bir isimdir. Yani Çin istihbaratıyla ilgisi olduğu söyleniyor ve Çin devletiyle çok ciddi ilişkiler olan ve adı da Yarasa Kadın lakaplı bir e, bilim insanı. Şimdi bunlar iki bin on üç yılında bir araya geliyor. Başka isimler de var da dikkat çeken isimler bu. Projeyi bunlar yönetiyor çünkü. Peter Daszak ve Shi Zhengli. <clears throat> Bunlar e, bir virüs üretiyorlar iki bin on üç yılında. Adı, şimdi göstereceğim, A C iki reseptörünü kullanan SARS benzeri e, bir koronavirüsün izolasyonu ve karakterizasyonu isimli bir çalışma yapıyorlar. Buna işlev kazanımı diyorlar. Yani bir virüse işte farklı anlamlar yükleyerek, farklı parçacıklar katarak başka bir virüs üretme ortaya. Bu ki burada açık net şekilde söylüyorlar. Şimdi bunu <coughs> bu virüsü ne için üretiyorlar? Dediğim gibi insanlar üzerinde ne gibi etkileri olabiliyor? Nasıl bir seyir izliyorlar vesaire deneme yapıyorlar. Şimdi fakat bunlar yapmış oldukları laboratuvarlarda önemli tabii. Güvenlik seviyesi mesela Wuhan'daki, Çin'in Wuhan kentindeki e, Wuhan Viroloji Enstitüsü B S L dört diyorlar. Yani güvenlik seviyesi biliyorsunuz dört. Yani en üst seviyedeki bir laboratuvar. Ama şimdi bunların güvenliği yüksek olması demek virüslerin kaçmayacağı anlamına gelmez ki. Birazdan size o belgeyi de göstereceğim. A B D'li bir heyet bu Viroloji Enstitüsü'ne iki bin on sekiz yılında bir şey yapıyor, ziyaret yapıyor. Ve orada diyor ki burada çok tehlikeli patojenlerle diyor çalışıyorlar. Dolayısıyla da burada diyor e, virüs kaçabilir burada diyor. Bu, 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 bu laboratuvardan virüs kaçabilir diye iki bin on sekiz yılında uyarıyorlar. E, bak şeyin de on dokuz e, Haziran iki bin on sekiz burada belgesinde göstereyim. Bakın.
Burada bir A B D heyeti, uzman ekip e, Viroloji Enstitüsü'nü ziyaret ediyor ve bu tehlikeye işaret ediyor ki burada altını çizdiğim yerlerde siz zaten İngilizceyi de iyi biliyorsun. Burada açık şekilde, net şekilde uyarıyor. Ne diyor? Patojenlerle tehlikeli patojenler var ve buradan bu yapılan çalışmalar kaçırılabilir diye bir uyarı yazısı yazıyorlar.